Şimdi rastgele bir elemana ihtiyacımız olduğunda ne yapıyoruz? Gelin onu öğrenelim. Bu bir tam sayı olabilir, küsuratlı sayı olabilir, rastgele üretilmiş bir değere ihtiyaç duyduğumuz gibi çok elemanlı bir listenin içerisinden, örneğin bir metin listesi, isimler listesi ya da ürünler listesi olabilir. Rastgele bir tanesini seçmek istediğimizde de neler kullanmamız gerekiyor? Bunlara bakıyor olacağız. Hemen yeni bir proje oluşturuyorum. Yine proje tipi olarak WinForms'u tercih edeceğim. Ama konsolda da rahatlıkla yapabiliriz aslında bunu. Yani görselliğe önem vermediğim bir WinForms projesi olacak aslında bu. Random ile çalışmak diyelim. Yine .NET 9'u seçtim. Projemizi oluşturduk. Rastgele bir değer üretmek istiyorum. Bir butonum olsun. Ürettiğim değeri bu sefer mesaj kutusunda görüntüleyeceğim. Sadece butonun üzerine rastgele tam sayı diyorum. Random'a ihtiyacım var. Hemen hafızaya bir random çıkartıyorum. Random'ın next metodu benden iki parametre alarak çalışır. Şu versiyonundan bahsediyorum. Minimum kaç, maksimum kaç olsun? Yani burada 1 ve 10 verirsem eğer, ilk değer dahil ikinci değer hariç olarak çalışacağı için 1 ve 9 dahil olmak üzere bu aralıkta rastgele bir sayı üretecektir. Next'in diğer kullanımlarına göz atacak olursak, hiçbir parametre vermeden kullanabilirim. Bu kullanımda negatif olmayan rastgele bir integer değer üretecektir. Yani negatif olmadığına göre sıfırdan başlayan en düşük ve en yüksek olarak da int'in max value'su 2 milyar 147 milyon 483 bin 647. Sıfırla bu aralıkta rastgele bir değer üretecektir bize. Bir kullanımımız daha vardı. Burada da sadece üst limiti belirliyoruz. Yine negatif olmayan ve bu maksimum değerden küçük rastgele bir sayı üretecek. Yani buraya 50 verdiğimde 0, 49 dahil olmak üzere o aralıkta bir sayı üretmiş olacağız. Ben 1 ile 10 arasında bir sayı üretmek istiyorum. 1 ve 11 veriyorum. Çünkü son değer dahil değil. Buradan üretilen değer next tarafından integer cinsinden bize teslim edilecek. Hemen bir integer değişken tanımladım. Ve message box'la ekrana bu bilgiyi görüntülemek istiyorum. Message box benden bir metin istediği için sayının string'e çevrilmiş halini, yani metin formunda gösterilecek bir biçimdeki halini message box'a veriyorum. Test edelim.
Rastgele tam sayı 1 geldi. Kapattım. Tekrar deniyorum. 7 geldi. 5 geldi. 4 geldi. Güzel. İstediğimizi aldık. Sıradaki örneğe geçelim. Yeni bir buton alıyorum. Rastgele küsuratlı sayı diyelim buna. Yine random'a ihtiyacım var. Şu an eğitim modundayız diye yeniden buraya özel bir random tanımlıyorum. Yoksa ikisi için ortak olarak kullanmak daha uygun olacaktır ilerleyen aşamalar için. Next double. Random'ın next double metodu rastgele küsuratlı bir değer üretir. Sıfıra eşit ya da sıfırdan büyük ama birden kesinlikle küçük olan bir değer olacak bu. Random'ın next double ile alınan değer double cinsinden olacağı için bunu elde ediyoruz ve message box show'la da sayı toString diyerek ekranda gösteriyor olacağım bunu. Visual Studio görüyorsunuz tahminleyerek, daha önce yaptıklarıma da bakarak ne yapmak istediğimi öngörüyor ve bana bir öneride bulunuyor. Ben de Tab tuşuna basarak öneriyi kabul ederek kodu yazdırmış oluyorum. Test edelim. Rastgele küsuratlı sayı, gayet küsuratlı bir sayı elde etmiş olduk. Ya ben küsuratlı bir sayı istiyorum ama bu kadar da büyük bir sayı istemiyorum. Yani 0 virgül sonra 2 hane olsun. 2 haneyi geçmesin. Elimdeki double sayıyı yuvarlamak istiyorum. Math class'ının içerisinde yer alan round metodu. Round'un çeşitli kullanımları var. İkinci kullanımı benden bir double alıyor. Bana yine double sonuç veriyor. En yakın sayıya yuvarlama işlemi yapıyor. Buradaki sürümlerin içerisine bakarsak double aldıktan sonra hane sayısını da belirttiğimiz bir versiyon var. Yani sayıyı al, iki haneli yap ve zaten var olan sayı değişkeninin içerisine geri koy. Mevcut sayının iki haneli olarak yuvarlanmış halini sayı değişkeninin içerisine geri koy ve sayı değişkenindeki son değeri metne çevirerek ekranda göster. Test edelim. 0,22, 0,34, 0,03. Tutulan sayı bu değildi belki. Daha uzun bir sayıydı. Zaten görmüşsünüz önceki örnekte. Ama ben iki haneli bir şekilde bunu elde etmek istedim. Son örneğimiz Bir metin listesinden rastgele değer seçmek. Öncelikle bir metin listemiz olsun. Ama örneği yine kısa tutmak istiyorum. Bu bir metin listesi olmak zorunda da değil. Çok elemanlı herhangi bir şey olabilir. Sayı dizisi olur, metin listesi olur, ürün nesnesi topluluğu olur, personel listesi olur. Yani çok tane eleman barındıran herhangi bir topluluktan rastgele bir tanesini seçmek istiyorum. Yöntemimiz çok benzer olacak. Rastgele eleman seç dedim buna da. Hangi elemanların arasından rastgele seçeceğim elimde sabit olmalı. Mesela bir string dizisi kişiler olsun. Burada da diyelim ki Ali, Ayşe, Osman, Necla, Melih, Hakan yer alsın. Ali listenin sıfırıncı elemanı. Çünkü bilgisayar saymaya sıfırdan başlar. 0, 1, 2, 3, 4 ve 5. Hemen message box'la kişilerin içerisindeki sıfırıncı elemanı ekrana göster diyerek bir test yapıyorum. Ali'yi görelim. Ali. 1, 2, 3, 4, 5. elemanı görmek istiyorum. Yani aslında bu 6. eleman ama sıfırdan saymaya başladığım için 5. indekste bulunan eleman. Hakan'ı gördüm. 6 elemanlı bir yerde 6'yı görmek istersem Hakan'dan sonrakini görmek istemişimdir. Bu bir hata ile sonuçlanır. Çünkü orada eleman yok. Yani bana 0 ile 5 arasında rastgele bir sayı lazım. Ve çok basit, ben bunu yapmayı zaten biliyorum. Random'la next metoduna gideceğim. 0,6 yazdığımda zaten 0'dan 5'e kadar rastgele bir sayı tutacak. Ve ben bunu bir indeks değişkenine aldım. Sonrasında da oraya 0, 1, 2 yazmak yerine rastgele tutulan değer ne ise onu göster dedim. Tekrar test edelim. Osman, Necla, Osman, Necla çok şanslılar. Osman, bu işte bir gariplik mi var acaba? Melih, Ayşe sadece tesadüfmüş. Bu da tamam. Ama ben Hakan'ın yanına bir isim daha eklemek istiyorum. Gülşen'i ekledim. Şimdi bu listede şu anki kodla Gülşen'in gelme ihtimali yok. Çünkü 0'dan 5'e kadar rastgele sayılar tutuyorum ve her seferinde bu aralıktan sonuçlar elde edeceğim. Yani buraya yeni bir eleman ekledikten sonra burada da değişiklik yapmam lazım.
Buraya yazdığım değer nedir diye baktığımda sıra numaralarını düşünmezsek günlük hayatta nasıl sayıyorsak 2, 4, 6, 7 eleman var. Yani kişilerin içindeki eleman sayısı kadar bir bilgiyi buraya yazarsam derdim çözülüyor. Kişiler nokta length. İçeride 5 eleman varsa 5, 7 eleman varsa 7 değerini bize verir. Test edelim. Tabii ki testlerde Gülşen gelene kadar çok defa test etmemiz gerekebilir. Ama derdimiz çözüldü, en azından bunu biliyoruz. Tabii ki artık şöyle bir rahatlığım daha var. Buraya gelip de Hasan'ı eklediğimde kodda artık bir değişiklik yapmama gerek yok. Çünkü sıfırdan kişilerin length'i olan 8'e kadar, yani 0-7 aralığında rastgele bir sayı tutar hale gelmiş oldu buradaki kod. Yani burayı dinamik hale getirmiş oldum. Her seferinde değiştirmek zorunda değilim. İlk eleman her zaman 0 ama son elemanın durumu, yeri değişkendi. Biz kişilerin length'i kaçsa o bilgiye göre rastgele bir sayı üret diyerek bu derdimizi de çözmüş olduk ve topluluğun içerisinden rastgele bir eleman seçebilir hale geldik. Random'ın kullanımı ile ilgili en temel senaryoları konuşmuş olduk. Bunları öğrenmiş oldunuz. Projelerinizde random'ı kullanın, hayatta kalın.